Küçük Narin'i anlatmak istiyorum. Cinayet olayında neden itiraf gelmiyor amcadan? Amca tutuklanıp cezaevine gitmişti ama neden diyeceğim? Çünkü çok büyük bir nüfusa sahip. İster ekonomik deyin, ister siyasi deyin. Köyde öyle bir nüfusu var ki ve Diyarbakır'da öyle bir nüfusu var ki hiç kimse amcanın yanına kolay kolay yaklaşamıyor. Daha doğrusu köye yaklaşamıyor. Şimdi itiraf da bunun için gelmiyor aslında. Herkes biliyor. Anne ile amca uygunsuz bir, bir zamanda Narin tarafından görüldü ve bunun karşılığı cinayeti işledi. Bu kesin gibi neredeyse. İfadeler çarşaf çarşaf yayınlanıyor ama amcadan bir türlü itiraf gelmiyor. Anne konuştu mu onu bilmiyoruz. Ek gözaltı süresi alındı. Bakın şimdi bu nüfusun neler getirdiğini anlatmaya çalışacağım size. Yani ekonomik ve siyasi nüfusun nasıl insanı o köyde dokunulmaz yaptığını anlatacağım. Amcanın sorgusundan bir iki kelime okuyacağım. Bir iki soru okuyacağım. Jandarmanın sorduğu cevaplar ve amcanın verdiği küstah cevaplar. Bakın, D N A ile ilgili soru soruyorlar amcaya. Diyorlar ki Narin'in D N A'sı aracında bulundu. Ne diyorsun diyorlar. Ben bunu açıklayamam diyor. Öyle geçiştiriyor. Yüklü para ödediniz diyor. Şimdi Narin öldürülmeden önce yüklü miktarda arazi satmışlar ve bir yere para göndermişler. Narin'in babası da buna karşı çıkmış. Bununla ilgili böyle bir istihbari bilgi var diyor jandarma. Onunla ilgili ne diyor bakın. Ee, böyle bir şey olmadı diyor, hemen geçiştiriyor. Sana öyle bir acı yaşatacağım ki demiş Narin'in babasına, yani erkek abisine. Demiş ki sana öyle bir acı yaşatacağım ki onu unutmayacaksın. Buna da ne demiş biliyor musunuz? Öyle bir şey yok deyip hemen kestirip atmış. Amcanın normalde Diyarbakır cezaevinde ek ifadesinin alınması gerekiyor. Ek ifadeden neler söyledi? Şimdi onlara bakmak gerekiyor ama çok yakında belki anneden, belki başka birilerinden gerçek itiraflarla karşı karşıya kalabiliriz.